E, hatta e, Fikri abi hatırlar, seksen dokuzda adayım, bir de Gürbüz Çapan var M H P'li. Beni ondan karıştırmaya başladılar. Yani Kars'ın tümü destek veriyordu bana her zaman. Her zaman hepiniz sağ, sağ olun, şad olun, var olun. Hep onu hissettim. O seçimde de bütün Kars arkamda, M H P'liler de destekliler. Onları görünce birisi kuşkuya düşüyor. Acaba bu Gürbüz Çapan o Gürbüz Çapan mı diye. Ben de tanımıyorum. Sonra Yener Kazak'a yazı yazdırdım. Yani bu o değil diye. Hatırlarsın değil mi Fikri abi onu? Ee, keşke yazdırmasaydık. Yani keşke o olsaydık falan, hiç fark etmezdi. Ee, yani bu makus talihi herkes ortaklaşa yaşıyor. Bunu yırtabiliriz, bunu kaldırabiliriz. Yani bunu başka bir şeye evirebilir, çevirebiliriz. Yani çok basit şeylerle bu, bir de iman gerekiyor tabii. Yani birinci iman gerekiyor. İkinci, e, havalanını uluslararası havaalanına çevirmek. E, yolları standardına, e, yani yol standardına, duble yol standardına çıkarmak. Kafkasya'ya doğru ulaşımı sağlamak. Zaten tren yolu yapılıyor. E, burada tren yolu olunca bütün Kafkasya'nın e, malı malzemesi buradan gidecek. Büyük depolar, antre depolar falan olacak. Yani ciddi bir iş hacmi çıkacak. Onun yanına e, Kars'ı eğer bir iç deniz, iç kent haline getirip nasıl e, şeye e, Batum'a Türk Hava Yolları Kars hava iner gibi iç hava yolu haline getirdiyse Kars da bütün Kafkasya'nın iç hava yolu haline gelebilir. Gelince ne olacak? Niye gelsinler buraya? Buraya bir dört yüz yataklı genel hastane yapılıp e, onkolojiden, kanserden, organ naklinden, kornea nakline kadar bir geniş yelpazede bütün Kafkasya'nın ihtiyacı gören bir hastane. Üniversite hastanesi geliştirilebilir yanında. Devlet hastanemiz var, o da o geliştirilebilir, korunabilir. Yani hekimleri ayak altına almak yerine yeniden başımıza almamız gerekiyor. Yani biz sağlığımızı teslim edeceğiz. Canımızı teslim ettiğimiz adamları döver hale geldik. Bunları cahil hükümetler e, sanki okumaktan, okuyandan öç alıyormuş gibi hekimlere saldırtıyorlar. Yani hekim çalışamıyor şeyde, hiçbir yerde çalışamıyor. E, yani berduşluk yapacağın git başka yerde yap. E, onları yani bütün Kafkasya'nın sağlık hizmeti, yani sağlık kenti, sağlık merkezi kent haline getirilebilir Kars. Ondan sonra eğitim merkezi haline getirilebilir. Bütün Kafkasya'da Sovyet döneminde dahil olmak üzere hiçbir zaman bir, bir, bir Kafkasya'nın tümüne teknik okullar, teknolojik okullar açılmadı, yapılmadı. Yani Bakü, Tiflis, işte Mahoçkala, Erivan dahil hepsinde. Ve hatta e, inin Tebriz, Şiraz'a kadar. E, yani bütün bu bizim Nevruz coğrafyası dediğimiz şeyin Mezopotamya'nın üst kısmını toplayan e, teknik ve teknolojik okul yapılabilir. Yeri de hazır.
yirmi dokuz kışlası, yirmi dokuz kışlası dediğimiz askeri kışla. Yani bizim eski Alparslan Lisesi'nden başlayan istasyon mahallesine giden o şeyi, alanı boşaltıyorsunuz. Ee, dünyanın en iyi üniversitelerinin birinin mekanı hazır burada. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi de eski at ahırlarının olduğu yerdir. Osmanlı'nın şeyidir, yani atlı kışlasının mekanıdır orası. Ee, burada da yer hazır. Yani hoca monte edeceksiniz. Ayda işte bin dolarla özel, hiç namerde muhtaç olmadan adam gibi öğretmenleri getirip, hocaları getirip onlara geleceğimizi teslim edebiliriz. İran'da Azadi Üniversitesi var. Rafsancani'nin kontrolünde. bir milyon öğrenci var orada. Burada on bin öğrenci hiçbir şey değildir. Yani bütün Kafkasya için çok az bir şeydir bu. Bu on bin öğrenci dediğin e, burada on bin insanın istihdamı demektir aynı zamanda. Yani on bin insana iş bulmak demektir. Yani dört yüz yataklı bir hastane, bin bin iki yüz personel barındıran ve onun dışında lokantayı, hanı, hamamı, oteli, moteli içine alan bir sürü istihdam ve gelişmenin temeli demektir. Şöyle gözünüzü kapatın. Ee, yani ben İnönü diyorum, Çetin onu illa düzelt, İsmet Paşa diyor. İsmet Paşa İlkokulu'nu e, organ nakli merkezi haline getirseniz mesela. Yani çok disiplinli binadır. Bir, bir, bir girişi bir çıkışı var. Yani sterilizasyonu, kullanma değeri, e, mekanın merkeze yakınlığı, yani her anlamda. E, onun dışında bir sürü işte o yatay binaları kullanamıyor. Bir sürü insanlar yoksullaştı. Kars'ın burjuvazisi Kars'ı terk etti. Kalanlar da binanın kıymetini bilmiyor ya da ba- bakamıyor.